Torunlar G Y O'nun da iki bin yirmi beş ilk çeyrek bilançosu belli oldu. Buna göre de birçok aracı kurumdan hedef fiyat güncellemeleri geldi. Torunlar G Y O iki bin yirmi dört ilk çeyrekte bir milyar dört yüz altmış altı milyonluk net kar açıkladı. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte bir milyar iki yüz otuz yedi milyonluk bir kâra düştü. yüzde on altı karlılığı azalmış oldu geçen senenin aynı dönemine göre. Net borcu üç ay önce on dört milyar üç yüz doksan milyonmuş, on beş milyar dört yüz on dört milyon olmuş. iki bin yirmi beş ilk çeyrekte yüzde yedi artmış. Bir önceki ilk çeyrek bilançosuna göre, yani üç ay önceye göre satışları iki bin yirmi dört ilk çeyrekte bir milyar dokuz yüz altmış bir milyonmuş, bir milyar sekiz yüz otuz sekiz milyona düşmüş, yüzde altı geçen senenin aynı dönemine göre Torunlar G Y O'da. Torunlar G Y O beş yılda yatırımcısına gerçekten çok iyi, e, prim kazandırdı. yüzde iki bin beş yüz doksan üç nokta seksen üç değer kazandı hisse. Son bir yılda ise yüzde otuz beş nokta doksan beşlik bir değer artışı var. Son altı ayda yüzde yirmi nokta doksan yedilik bir değer artışı var. bir Ocak iki bin yirmi beşten günümüze on üç Mayıs'a yüzde dördün üzerinde bir kayıp var. iki bin yirmi beşe iyi başlamadık yani. Son bir ayda yüzde üç nokta yirmi dokuz değer kazandı. Son bir haftada yüzde bir nokta yetmiş yedi kayıp var. on üç Mayıs'ta gün içinde de şu anda yüzde bir nokta otuza yakın bir değer kaybında işlem görmeye devam ediyor. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Ak Yatırım on üç Mayıs tarihinde Torunlar G Y O hissesi için doksan beş liralık bir hedef fiyat ve endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatı altmış bir lira on kuruş. Buna göre yüzde elli beş nokta kırk sekizlik bir potansiyel prim hedefi var Ak Yatırım'dan Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Torunlar Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için on iki Mayıs tarihinde Vakıf Yatırım seksen üç liralık bir hedef fiyat ve al tavsiyesi verdi. Son işlem fiyatına göre yüzde otuz beş nokta seksen dörtlük bir potansiyel prim hedefi olduğu görülüyor. Halk Yatırım seksen bir lira altmış kuruşluk bir hedef fiyat ve al tavsiyesi veriyor. Son işlem fiyatına göre yüzde otuz üç nokta elli beşlik bir potansiyel prim hedefi var. Oyak Yatırım yetmiş beş lira altmış altı kuruşluk bir hedef fiyat ve endekse paralel getiri tavsiyesi veriyor. yüzde yirmi üç nokta seksen üçlük bir potansiyel prim anlamına geliyor. Torunlar G Y O için on üç Mayıs tarihinde gelen hedef fiyat açıklamaları bu şekilde.